Canım acıyor anam, canım acıyor. Bugün kör bir sevdaya kurban gitti yüreğim. Hani o ölürüm sana dedikçe öldüren var ya, bugün sol yanımı sancılar sardı anam. Yıktı başımı yerlere, derman bırakmadı bende. Kaldım öylece, tek bir cümle bile kuramadım. Kalbim felç oldu anne. Ah be anam, kimsem yok ki senden gayri anlatayım derdimi. Kimsem yok ki gözyaşımı silsin, derdime derman olsun. Yok be annem yok. Duvarlar arasında kaldı hayallerim. Dedim ya, bugün sol yanım kör bir sevda kurban gitti. Biliyor musun can anam, o benim tüm yanlışlarımın tek doğrusuydu. Güvenimi yıkan bu dünyada yüreğimi yasladım tek dağımdı. Tek sırdaşımdı, tek yoldaşımdı anam. Gitti anam. Doğru bildiğim en büyük yanlışım oldu. Yüreğimi dayandım dağı başıma yıkıp, yolunda canımdan erip de gitti. Bir ömre sığdıramadım yar, bir kelimede kızıp da gitti. Hani gitmediğimi arkasında dersem, gidemedim annem. Dizlerimin bağı koptu, sözlerimin nefesi tükendi. Diyecek çok şey varken azaldım o an azaldım. Hani dur desem yine giderdi anam. Nefesin nefesime zarar, ömrün ömrüme zehir, gözünün üstünde kaş var derdi. Yine giderdi anam, yine giderdi. Anlayacağın derdime dermansız kalan gurbet anam, benim bugün son yanımı yıktı da gitti. Bu şiir abine armağan olsun.